Kim demiş İzmir'de kar yağmıyor diye? Alın size kar. Burası İzmir Halkapınar. Gıda Çarşısı. Memleketimi hatırlatan bir manzara. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman elerim. Sen bir koyun oldun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen bir koyun oldun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Ardı sıra dolaşır melerim, aman aman melerim, aman aman. Dumanlı dağlar. Sen bir koyun oldun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Ardı sıra dolaşır melerim, aman aman melerim.